Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, trompettalardan bugün başladık. Ve gördüğünüz gibi yine zeytin yaprakları içine düşmüş. Neler çekti benim çiçeklerim, neler. Arkadaşlar yine taşıdık. Yine tadilat bitmedi ve yine başka yere taşıdım. Artık gerçekten bu iş beni yavaş yavaş yıldırmaya başladı. Bu düzensizlik, bu bilinmezlik beni gerçekten yavaş yavaş yıpratmaya başladı. Hayırlısı diyorum. İnşallah yakında biter diyorum. Ve sabrediyorum. Biraz susamışlar. Onlara su vermem lazım. Yağmur yağacak düşüncesiyle su vermedim. Ama yağmadı. Su verseydim biraz daha gelişirlerdi. Otlardan ayıklayayım bari. Ama dipleri yok. Suya ihtiyacı yok bunun. Dibi nemli daha. Kopardığım kökten, ot kökünden anladım. Evet sevgili dostlar, yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor ve ben mücadeleye devam diyorum. Bazıları böyle gördüğünüz gibi, nedenini bilmiyorum ama sanırım fazla su vermekten. Çünkü artık yavaş yavaş öğreniyorum. Şöyle onu attım, yaprak işe yarar. Evet sevgili dostlar. Şimdi bir tane çok büyük bir Albert Baynes'im vardı. Dün çalışma esnasında işçiler onu kırmış, dökmüş, mahvetmiş. Ben de bir umut diyorum bunları böyle hani tohumları atayım, belki olur. Evet, verigatalar da yavaş yavaş büyüyor ve dediğim gibi size Albert Baynes'i göstereyim. Komple kırmışlar gördüğünüz gibi. Buradaydı.
Yapacak bir şey yok. Bunu buraya bırakayım, köklensin. Ama bu kökten çürümüş. Ciddi bir bakıma ihtiyaçları var. Kesmem lazım, temizlemem lazım. Bu kocamandı, çok büyüktü. Onu daha önce görenler bilir ne kadar büyük olduğunu. Kocaman bir Albert Baynes'ti. Yapacak bir şey yok yine çok şükür. Neyse, yeniden üretime devam. Evet, özellere gelelim. Bunları da taşıdım buraya. Bunlar da yavaş yavaş büyüyor. Çok güzel görünüyorlar. Şöyle. Oo, zeytin yaprakları tamamen kaplamış. Ayıklamam lazım. Bazen bu otların hepsini yolmuyorum. Suya ihtiyaçları olduğu zaman bunlar belli ediyor kendini zaten. Bazen diyorum boş ver, kalsınlar. Evet arkadaşlar, bunlar da leş kaktüslerim. Şöyle, esas bunlar evet susamış. Bunların suya ihtiyacı var. Ama şimdi su vermeyeceğim bunlara. Çünkü sıcaklar bastı artık. Çok tehlikeli, azar azar su vermem lazım. Yani leş kaktüslerine. Bunlar da gördüğünüz gibi sukulentlerim. Bunlar da güneşten yanmıştı. Aa, bu kopmuş. Evet. Bu tarafa da biraz aldım. Şöyle. Kala kala bu kaldı bende. Bir tane daha var herhalde ama hangi kasada hatırlamıyorum artık. Çünkü sürekli yerleri değiştiği için neyin nerede olduğunu bazen karıştırıyorum. Bu ölmüş. Evet, büyük olarak sadece bu var diyordum ve burada iki tane ufak var. Pembe aşkın gözyaşı.
Dediğim gibi bir yerden bir yere taşınmaktan helak oldu benim çiçeklerim. Ama yapacak bir şey yok. İnşallah düzene gireriz diyeyim. Başka yapacak bir şey yok. Bunu da yapraktan ürettim. Bakalım kahverengi olacak mı? Ya da rengi değişecek mi? Burada da otlar var. Bu kasayı çok seviyorum. En son yağmur yağmıştı. Sanırım 4 gün önceydi. Daha sonra sadece böyle üzerindeki tozları götürmek için fıskiye ile biraz su serptim üzerlerine. Çünkü inşaat tozu vardı üzerlerinde. Hasta olmalarından korktuğum için böyle döktüm. Dediğim gibi inşaat tozu yakar diye düşündüm. Hortumla biraz üzerlerinden geçtim. Ve hala bugün de aynı şekilde inşaat devam ediyor. Of, of anam of, of anam of. Bu arbede ne zaman bitecek? Bunları da buraya getirdik. Ceviz ağacının gölgesine. İki tane cevizimiz var. Bu da ceviz ağacımız. Ama içinde yok bu sene. Vardı birkaç tane döküldü. Ve leş kaktüslerime gölgelik yapıyor. Öğleden sonra ancak güneş görürler bunlar. Şimdi size kaktüsleri göstereceğim arkadaşlar. Bugün coşmuşlar ama giderken leş kaktüslerimi de göstereceğim. Ve kesmek istemiyorum, kapatmak istemiyorum videoyu. Gördüğünüz gibi inşaat malzemeleri duruyor. İşçiler daha gelmedi. Bu sabah gelecekler. İnşallah devam ederler. Ve bu tarafta benim leş kaktüslerim. Yani hemen diplerinde. Bir tane pirantosu göstermek istiyorum. Pirantuslar güneşi fazla sevmiyor. Bu yarı gölgedeydi. Onun için bu kadar yoğun oldu. Neyse, leş kaktüslerine gidelim.
Evet. Leş kaktüslerim susamış ama. Su vermeyeceğim şimdi. Bayağı da susamışlar. Birkaç gün geçsin. İnşaat bitsin. Öyle su vereceğim ve yine de kırmışlar benim kaktüslerimi. Bunu burada koyalım. Çünkü anacı o. Of of. Şimdi arkadaşlar ben size bütün mesajlara cevap veremiyorum. Kusura bakmayın ama inanın hepsini okuyorum. Hiç atlamıyorum, hepsini okuyorum. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. İnşallah bir gün cevap verebilirim. Çünkü gerçekten çok yoğunum. Her taraf darmadağın. Her taraf böyle arbede halinde ve ben daha düzene giremedim. Daha önce o güzelim çiçekleri böyle düzenli şekilde gösteriyordum. Size gördüğünüz gibi her şey her yerde. Şöyle inşaat malzemeleri arasında onları yaşatmaya çalışıyorum. İnşallah bir gün düzene girerler. Ama gerçekten yavaş yavaş artık bezmeye başladım. Böyle karışıklık olunca çok beziyorum. Boş ver diyorum Vehibe, vazgeç bunlardan. Sonra diyorum ki bana moral veriyorlar. Tutunmaya çalışıyorum. Bilmiyorum artık, Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Evet. Bunlar da kocaman oldu Mauna Loa. Bunların da inşaat tozundan kurtarmak için böyle hortumu tuttum üzerlerine. Biraz düzeldiler. Bakalım. İnşallah zarar görmezler. Bu kasayı çok seviyorum. Yarı gölgede ama bir gün inşallah güneşe alırım bu kasayı. Şimdi coşmuş olan kaktüslerimi göstereceğim size. Ama güneş vurduğu için tam renklerini yansıtamam. Bu aslında toplanmıştı böyle. Şöyle. Ben biraz dokununca böyle açıldı gül gibi. Light pembe mi ne diyorlar buna? Pembe olanlar da böyle gördüğünüz gibi hepsi çiçek tomurcuğu vermiş. Hepsini tozlayacağım. Bir sürü de Tohumum olacak. Kimisini dağıtacağım, kimisini de kendim dikeceğim. Çoğuna bir arkadaşa söz vermişim. Ona göndereceğim. Şöyle sanırım bu klasik Oksana. Eğer Oksana ise onu sökeceğim. Şansı yok. Çünkü başkalarına yer açmak için onu sökeceğim. Evet arkadaşlar, müthiş bir koku var şu an burada. Ve gördüğünüz gibi hepsi açmış durumda. Yarın daha büyük bir şenlik var. Şuna bakar mısın? Rengi muhteşem. Beyaz da açmış. Evet. Onlar da nedense bu sefer çiçekleri küçük oldu. Tomurcuklar halbuki büyüktü ama çiçekleri küçük oldu. Bu muhteşem bir rengi var bunun. Bakar mısınız? Tam rengini yansıtıyor ama bir ton açığı. Ben bunu çok seviyorum. Ve anaçtan ayırdığımda verigata olmuştu. Birazcık verigata olmuştu. Artık birbirlerinden mi etkileniyorlar bilmiyorum. Belki ondandır. Şuna bakar mısınız? Füze gibi. 5 tane füze. Burada da 2 tane var. Evet. Bu pembeler tomurcukken çok çok güzel oluyorlar. Tomurcukları hep koyu pembe. Bu tür. Rengarenk açtıklarında çok güzel oluyor. Şöyle. Bilmiyorum görünüyor mu? Evet. Dediğim gibi inşaat malzemeleri arasında onları yaşatmaya çalışıyorum. Bakar mısın? Şimdi de işçiler geldi. Evet. İşçiler geldi. İşe başlayacaklar. Evet arkadaşlar. Bu da açmak üzere.
Günaydın yenge.
Bakın. Bunu hala sudan çıkarmadım. Çıkarmam lazım. Kocaman oldu. Şimdi düzeltirim ben onu. Evet, işçiler geldi. Kapatmak zorundayım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Güzelliklerle kapatayım.